Herkese merhabalar. Dersimizin konusu Arapçada emir fiil. Emir fiil nasıl türetilir? Arapçada dört tip emir vardır. Şu an ekranda bu dört tip emri ve tanımlarını görüyorsunuz. Bakın birinci sırada emri hazır var. Emri hazır, muhatabınızdan yani direkt seslendiğiniz kişiden bir şeyi yapmasını istemenizdir. İkinci tip emir nehy hazır. Bu ise muhatabınızdan bir şeyi yapmamasını istemenizdir. Emri gayip, üçüncü şahıstan bir şeyi yapmasını istemek, nehy gayip ise üçüncü şahıstan veya şahıslardan bir şeyi yapmamasını istemektir. Türkçe örnek üzerinden gidelim. Mesela gitmek mastarı. Gitmek mastarının dört emir tipini görüyoruz ekranda. Gitmek mastarının emri hazırı git, nehy hazırı gitme, emri gaibi gitsin, nehy gaibi ise gitmesindir. Bu emir tipleri nasıl türetilir? Onları anlatmaya geçmeden önce şunu söylemeliyim. Arapçada emir fiil muzari kipten türetilir. Dolayısıyla sizin muzari fiil çekimini iyi biliyor olmanız gerekir. Ben bu dersi anlatırken muzari fiil çekimini bildiğinizi farz ederek dersin sunumunu yapıyorum. Muzari fiil çekimini bilmiyorsanız kanalımda bu konuyla ilgili iki video var. Biri muzari fiil çekimi, diğeri de muhtel fiillerin muzari çekimi. Eğer bilmiyorsanız ilk önce o videoları izleyiniz, muzari fiil çekimini öğreniniz. Ondan sonra bu videoya emir fiil türetme dersine geçebilirsiniz. Konuya ilk önce emri hazırdan başlıyorum. Emri hazır nasıl türetilir? Emri hazırı anlattıktan sonra örnek sınav soruları ve cevapları gelecek. Videonun o bölümünü kaçırmamanızı öneririm, faydanıza olacaktır. Bakın şu anda ekranda mazisi zehebe, muzarisi yezhebu olan bir fiil görüyorsunuz. Zehebe gitti, yezhebu gidiyor. Biz bu fiilden emri hazır türeteceğiz. Yani muhatabımıza git diyeceğiz. Sonra da bunu ikil ve çoğul yapacağız. Ayrıca müzekker ve müennes emir çekimlerini göreceğiz. Emir kipi muzari kipten türetilir. Dolayısıyla ben ekrana yezhebu fiilinin muzari çekimini yansıttım. Muhatap muzari çekimi. Çünkü türeteceğimiz emir tipi emri hazır. Emri hazır da muzarinin muhatabından türetilir. Şu sütun fiilin tekil hali, şu sütun ikil, şu sütun çoğul hali. Şu satır fiilin müzekker, şu satır ise fiilin müennes formu.
İlk önce fiilin tekil erkek muhatap formu emir kipine nasıl çevrilir onu görelim. Bakın şurada tezhebu fiilini görüyorsunuz. Bu fiilin tekil erkek muhatap formudur. Bunu emir kipe çevirirken üç adım uygulayacaksınız. Biraz daha yaklaştıralım ekrana. Birinci adım. Fiili muzari yapan harfi fiilden atın. Attık. Fakat ortaya bir sorun çıktı. Bakın fiilin ilk harfi sessiz kaldı. Z harfini Z, Z veya Zu şeklinde okuyamıyorsunuz. Çünkü bu üç hareketten birine sahip değil. Dolayısıyla bu fiili okuyabilmeniz için başına bir hemze getirmeniz gerekecek. Hemzeyi getirdim. Fakat bu hemzeye bir de hareke vermem gerekecek. Üç harekeden biri. Bu hemze E mi olacak, İ mi olacak, U mu olacak? Buna nasıl karar vereceğim? Şöyle yapacağım. Fiilin sondan bir önceki harfine bakacağım. Bu harfin harekesi ötre yani U sesi olmadığı sürece başa getirdiğim hemzenin harekesini esre yapacağım. Yani İ sesi vereceğim. Fakat sondan bir önceki harfin harekesi E veya İ değil de U olsaydı o zaman hemzenin harekesini U verecektim. İkinci adımı da bitirdik. Fakat bu ikinci adımı niye uyguladım? Bir daha söylüyorum. Bakın bu ikinci adımı her fiilde uygulamayacağım. Muzari harfini attıktan sonra fiilin ilk harfi sessiz kalmıştı. O ilk harfi okuyabilmek için bu hemzeyi getirmiştim. Fakat başka fiillerde bu harfin sessiz kalmadığını da göreceksiniz. O zaman bu hemzeyi getirmek zorunda kalmayacağım. İkinci adımı bitirdik. Şimdi üçüncü adıma geldik. Üçüncü adımda fiilin son harfine bakın. Bu son harf hareketsiz bir vav veya hareketsiz bir y harfi değilse, ki burada değil, o zaman fiilin son harfinin harekesini atın ve fiilin son harfine cezim verin. Onu da verdik ve böylece emir kipi ortaya çıktı. İzheb, git. Bu emri hazırın tekil erkek formuna birkaç örnek daha yapalım. Daha sonra da çekimin ikil ve çoğul şekillerini gösterelim. Bakınız şu anda ekranda üç tane fiil görüyorsunuz. Teclisu, tezhebu ve teşkuru. Bu fiilleri birbirinden farklı kılan şey bu fiillerin sondan bir önceki harflerinin harekesidir. Mesela teclisu fiilinde sondan bir önceki harf olan L harfinin harekesi esre, tezhebu fiilinde üstün, teşkuru fiilinde ise ötredir. Bu üç fiili emir kipe dönüştürelim. Birinci adım neydi? Birinci adım fiili muzari yapan baştaki muzari harfini atınız. Her üç fiilden de muzari harfini attım. Bakınız fiillerin üçünde de İlk harf sessiz kaldı. Cezimli. Dolayısıyla bu üç fiilin de başına benim hemze getirmem gerekiyor. Hemzeleri getirelim. Ve bu hemzelere bir de hareke getirmem gerekiyor. İlk ikisinde fiilin sondan bir önceki harfin harekesi birinde i, diğerinde e. O zaman bu iki fiilin başına getirdiğim hemzenin harekesi i olması gerekiyor. Yani esre olacak. İkisine de i sesini verdim. Fakat üçüncü fiile baktığınızda fiilin sondan bir önceki harfinin harekesinin u olduğunu, ötre olduğunu görüyorsunuz. O zaman bu fiilin başına getirdiğim hemzenin harekesini u yani ötre vermem gerekecek. Onu da verelim. Farkı görmenizi istedim. Bakın, fiilin sondan bir önceki harfin harekesi i veya e ise fiilin başına getirdiğimiz hemzenin harekesi i. Fakat i veya e değil de u ise hemzenin harekesi u oluyor. Bunu unutmayalım. Şimdi üçüncü adımı uygulayalım. Her birinin son harfine bakın. Son harfleri hareketsiz bir vav veya hareketsiz bir y mi? Hayır değil. O zaman üçünden de fiillerin son harflerinin harekelerini atın ve attığınız harekelerin yerine birer cezim verin. Cezimlerini de verdik ve emir kipleri ortaya çıktı. İclis, otur, izheb, git, uşkur, teşekkür et. Peki bu fiillerin son harfi hareketsiz bir vav veya hareketsiz bir y olsaydı ne yapacaktık? Şimdi onu anlatıyorum. Bakınız şu an ekranda iki tane fiil görüyorsunuz. Biri termi, bu fiilin son harfi hareketsiz bir y. Bakın y harfi met harfi olarak gelmiş. Bir harekesi yok. Kendinden öncekini i sesiyle uzatıyor. Alttaki fiilin ise son harfi vav ve bu vav'ın da harekesi yok. Bir met harfi. Bu fiilleri emir kipe dönüştürürken ilk iki adımı uyguluyorsunuz. Fiilin son harfine baktık. Fiilin son harfi hareketsiz bir y. Bu harfe cezim vermek yerine bu hareketsiz y harfini atıyorsunuz. Alttakinde de hareketsiz V harfini atıyorsunuz ve iki fiilin de emir kipi ortaya çıkıyor. İrmi, at, ud'u, çağır veya dua et anlamında. Şimdi buraya kadar her şey iyi güzel. Fakat biz sonu y ile biten veya vav ile biten bir fiilin erkek tekil emir çekimini vermiş olduk. Bunun kadını var, ikili var, çoğulu var. Onlar nasıl olacak? İşte bu çok önemli bir mesele. Bu konuyu bakınız şimdi mutel fiillerin emir çekimi başlığı altında başka bir videoda anlattım. Çünkü bu konuların hepsi tek bir videoya sığmaz. Evet, mutel fiillerin emir çekimini şu an ekranda kapak resmini gördüğünüz videoya havale ediyorum ve konumuza kaldığımız yerden devam ediyorum.
Umarım farkı anlamışsınızdır. Bakın, sonunda hareketsiz bir vav veya y yok ise fiilin son harfine cezim veriyoruz. Fakat hareketsiz bir vav veya y harfi varsa cezim vermek yerine o vav veya y'yi fiilden atıyoruz. Demiştik ki hemze veriyoruz ve hemzenin harekesini sondan bir önceki harfe bakarak veriyoruz. Sondan bir önceki harfin harekesi u değil ise hemzenin harekesi i, fakat u ise hemzeye de u harekesini veriyoruz dedik. Bunun bir istisnası var. O istisnayı söylüyorum. Bakın şu anda ekranda bir fiil görüyorsunuz. Fiilin mazisi ekrame, muzarisi yukrimu. Bu tip fiillerin bir adı var. Bu tip fiiller if'al babından bir fiildirler. Fiilin özelliğine bakın. Mazisi dört harfli. Fakat muzariye aktarıldığında birinci harf atılmış ve muzari harfi ötre ile gelmiş. Fiilin formuna, ses düzenine, harf sayısına dikkat edin. İşte buna benzeyen bütün fiillerde emir kipi yaparken hani muzari harfini atıp hemze veriyorduk ya. İşte bu tür fiillerde bu hemzenin harekesi mutlaka e'dir. Fiilin son harfine de cezimi verelim. Fiilin emir kipi ekrim şeklinde ortaya çıkıyor. Evet. Fiilin erkek tekil muhatap emir kipi nasıl yapılır onu anlattım. Şimdi de fiilin diğer çekimlerinden bahsedelim. Yani emir fiilin ikil şekli, çoğul şekli ve kadın muhatap tekil şekli. Bunları emir kipe nasıl çeviriyoruz? Bunlarda da ilk iki adımı uygulayacağız. Fakat bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Fiillerin sonunda çekim eklerini görüyorsunuz. Şu kırmızıyla yazdığım harfler muzari fiilin sonuna gelen çekim ekleridir. Bakınız erkek tekil muhatapta bu çekim eklerinden hiçbiri yoktu. İkilde ikil çekim eki var. Elif ve nun. Erkek çoğulda erkek çoğul çekim eki var. Vav ve nun. Kadın tekil muhatapta hitap eki var. Y ve nun. Ve kadın çoğulda fethalı bir nun var. Bu da kadın çoğul eki. Şimdi bu fiillerin her birini emir kipe çevirelim. Erkek tekil fiili emir kipe çevirirken uyguladığım ilk iki adımın aynısını bunlara da uygulayacağım. Neydi onlar? Fiili muzari yapan harfleri atın. Her birinden fiili muzari yapan baştaki muzari harflerini bir atalım. Muzari harfini attım. Şimdi ikinci adıma gelelim. Hemzelerini de tek tek getirelim. Hemzelerini de getirdim.
Ve bu hemzelere birer hareke vermem gerekecek. Böylece ikinci adımı da uygulamış olduk. Şimdi sıra üçüncü adımda. Yani fiilin sonuna yapacağımız işlemde. Erkek tekil muhatap fiili emir kipi yaparken fiilin son harfine ya cezim veriyorduk ya da son harf hareketsiz vav veya ye ise cezim vermek yerine onları atıyorduk. Peki bunlarda ne yapacağız? Onu söylüyorum. Bu fiilleri emir kipe çevirirken üçüncü adımda cezim vermek yerine bu fiillerin çekim eklerindeki nun harflerini atacağım. Fakat kadın çoğul ekindeki şu nun harfini atmayacağım. O öyle kalacak. İkil çekim ekindeki nun harfini atayım. Sonra kadın tekil hitaptaki, yani şuradaki çekim ekindeki nun harfini de atayım. Sonra erkek çoğula şuraya gelelim. Çoğul ekindeki nun harfini atıyorum. Fakat erkek çoğul ekindeki nun harfini atınca buraya okunmayan bir elif mutlaka getirmem gerekiyor. Onu da getirdim. En son kadın çoğul ekine geldim. İşte kadın çoğulda fiilin sonuna hiçbir işlem yapmıyorsunuz. Cezim de vermeyeceksiniz. Harf de atmayacaksınız. Fiilin sonu olduğu gibi kalacak. Böylece fiilin kadın tekil, ikil, erkek çoğul ve kadın çoğul emir kipleri ortaya çıkmış oldu. Şuraya bakınız. İzheba. İki kişiye sesleniyoruz. Kadın erkek fark etmez. İkiniz gidin anlamında bir emir fiil. Şuraya bakınız. İzhebu. Erkeklere hitap. Gidin anlamında bir emir fiil. Şurada kadın tekili görüyorsunuz. İzhebi. Git. Şurada ise kadın çoğul şeklini görüyorsunuz. İzhebne. Gidin anlamında bir emir fiil. Şimdi birkaç tane örnek sınav sorusu çözelim. Birinci sorumuz, ekranda tekelleme fiilini görüyorsunuz. Bu fiilin cemi müzekker, emri hazır kipini sizden istiyor. Sınavlarda size Arapça ifadeyle cemi müzekker diye de sorulabilir veya Türkçe ifadeyle erkek çoğul şeklinde de sorulabilir. Şimdi sorunun cevabını yapalım. Fiile bir bakınız. Bu bir mazi fiil. Tekelleme, konuştu anlamında mazi bir fiil. Tabi siz bu mazi fiilin emir kipini yapabilmek için muzari çekimini biliyor olmanız gerekir. Zaten videonun başında söylemiştim. Ben bu dersi muzari fiil çekimini bildiğinizi farz ederek anlatıyorum. Bakın bize sorulan tekelleme fiili. İstenen ise bu fiilin cemi müzekker emri hazırı. O zaman benim ilk önce tekelleme fiilinin cemi müzekker muhatap muzari kipini buraya yazmam gerekiyor. Evet, fiilin muzari kipini cevap satırına yazdım. Fakat hangi muzari kipi? Bizden ne istenmişti? Cemi müzekker.
Emir kipi de muhataptan türetildiğine göre fiilin cemi müzekker muhatap muzari şeklini cevap satırına yazdım. Şimdi bu fiili emir kipine dönüştüreceğim. Ne yapıyorduk? Üç adım uyguluyorduk. Birinci adım, fiili muzari yapan baştaki muzari harfini atın. Bakın baştaki muzari harfini attım. İkinci adım, fakat ne demiştik? İkinci adımı gerek varsa uygulayacaksınız. Gerek var mı burada? Yok. Neden? Fiilin ilk harfine bakın. Cezimli değil, sessiz değil. O zaman bu fiilin başına hemze getirmeme gerek yok. Dolayısıyla ikinci adımı atladık. Sonra üçüncü adıma geldik. Üçüncü adımda üç şeyden birini yapmamız gerekiyordu. Fiilin sonunda herhangi bir çekim eki yoksa fiilin sonuna cezim verecektim. Fakat bu fiilde bakın fiilin sonunda bir çekim eki var. Erkek çoğul çekim eki vav ve nun. Dolayısıyla fiilin sonuna cezim vermek yerine bu çekim ekindeki nun harfini atmam gerekiyor. Onun harfini attım. Fakat erkek çoğul nun harfini atınca buraya bir okunmayan elif de getirmem gerekiyordu. Bu erkek çoğula özel. Onu da verdim. Ve emir kipi ortaya çıktı. Tekellemu, konuşun anlamında bir emir fiil. İkinci soruya bakalım. Yes'a fiili vermiş. Bu sefer muzari bir fiil vermiş. Fakat muzari fiilin yalın halini vermiş. Muzari fiilin yalın hali üçüncü şahıs erkek tekildir. Ne istiyor bizden? Bu fiilin müfret müzekker yani tekil erkek emri hazır kipini yazmamızı istiyor. O zaman bu muzari fiilin müfret müzekker muhatap muzari formunu önce cevap satırına yazmamız gerekiyor. Şimdi bu muzari fiilden emir kipini türetelim. Birinci adım, fiili muzari yapan muzari harfini at, attım. İkinci adım, ikinci adımı gerek varsa uygulayacaktım. Var mı gerek? Evet var. Çünkü fiilin birinci harfi sessiz kalmış, cezimli. O zaman buraya bir hemze getirmem gerekiyor. Hemzeyi de getirdim. Ve bu hemzeye bir de hareke vermem gerekiyor. Harekesini neye göre verecektim? Fiilin sondan bir önceki harfine bakacaktım. Burada fiilin sondan bir önceki harfi ayn harfi ve harekesi üstün. Ne demiştik? Fiilin sondan bir önceki harfin harekesi e veya i ise başa getirdiğiniz hemzeye esre harekesini verin. Onu da verdik.
Sıra geldi üçüncü adıma. Üçüncü adımda fiilin sonuna bakacağız. Herhangi bir çekim eki var mı? Yok. O zaman iki şeyden birini yapacağız. Fiilin son harfi hareketsiz bir Y veya V değil ise fiilin son harfine cezim vermem gerekiyordu. Fakat bu fiile baktığımda fiilin son harfi hareketsiz bir Y. O zaman cezim vermek yerine bu hareketsiz Y harfini fiilden atıyorum ve emir kipi ortaya çıkıyor. İs'a, koş anlamında erkeğe hitap bir emri hazır, bir emir kipi. İs'a, koş. Üçüncü soruya bakalım. Bize sa'ade fiilini vermiş ve bu fiil mazi bir fiil. Bu fiilin bizden cemi müennes yani çoğul kadın emri hazır kipini yazmamızı istiyor. Bu mazi fiili önce muzari forma aktarmam gerekiyor. Ama hangi muzari form? Cemi müennes yani kadın çoğul ve muhatap muzari formu. Şimdi bu muzari formdan emir kipi türetebilirim. Birinci adım fiili muzari yapan muzari harfini atın. Attık. Bakalım ikinci adıma gerek var mı? Fiilimizin ilk harfi sessiz kaldı mı? Cezimli mi? Hayır. O zaman hemze getirmeme gerek yok. İkinci adımı atlıyorum. Üçüncü adım fiilin sonuna bakın. Fiilin sonunda bir çekim eki var. Ve bu çekim eki kadın çoğul çekim eki. Kadın çoğul çekim eki almış fiilin sonuna emir fiil yaparken hiçbir işlem yapılmaz, olduğu gibi bırakılır. O zaman fiilimizin emir kipi ortaya çıktı. Sa'idne yani yardım edin. Kadınlara hitap. Dördüncü soruya bakıyoruz. Yencu fiilini vermiş bize. Bu bir muzari fiil. Bu fiilin müfret müzekker emri hazır kipini yazmamız isteniyor. O zaman önce bu muzari fiilin müfret, müzekker ve muhatap muzari kipini önce cevap satırına yazalım. Yazdık. Tencu. Şimdi artık emir kipi türetebiliriz. Birinci adım fiili muzari yapan muzari harfini atın, attık. İkinci adıma gerek var mı? Evet var. Çünkü ilk harf sessiz kaldı. Buraya bir hemze getirmem gerekiyor. Hemzeyi de getirdim fakat bu hemzeye bir hareke vermem gerekiyor. Fiilin sondan bir önceki harfine baktım. Harekesi ne? Ötre. O zaman bu hemzeye ötre harekesini, U sesini verdim. Ve son adıma geldik. Üçüncü adım fiilin sonuna bakın. Herhangi bir çekim eki var mı? Yok. Peki fiilin sonundaki harf nasıl bir harf? Hareketsiz bir vav. O zaman fiilin sonuna cezim veremem. Onun yerine bu hareketsiz vav'ı fiilden atmam gerekiyor. Attım ve emir kipi ortaya çıktı. Uncu, kurtul anlamında erkeğe hitap bir emri hazır.
Beşinci sorumuz yuzakiru. Bize muzari bir fiil verilmiş ve bu fiilin tesniye yani ikil emri hazır kipini yazmamız isteniyor. O zaman buraya bu fiilin tesniye muhatap muzari kipini cevap satırına yazmamız gerekiyor. Onu da yazdık. Fiilimiz tuzakirani. Şimdi bunu emir kipe dönüştürelim. Birinci adım fiili muzari yapan muzari harfini at. İkinci adıma gerek var mı? Hayır yok, çünkü ilk harfimiz harekeli. Üçüncü adım, son adım, fiilin sonuna bak. Herhangi bir çekim eki var mı? Evet var. Hangi çekim eki? İkil çekim eki, yani elif ve nun. O zaman fiilin sonuna cezim vermek yerine bu ikil ekindeki nun harfini fiilden at. Attım. Ve böylece emir kipi ortaya çıktı. Zakira. İki kişiye hitap, bir emri hazır. Müzakere edin, çalışın gibi anlamları olan bir emir fiil. Altıncı soruya bakalım. Altıncı soruda bize yine aynı fiil verildi ama istenen şey farklı. Bu sefer bu fiilin müfret müennes emri hazır kipini yazmamız isteniyor. O zaman ilk önce bu fiilin müfret müennes muhatap muzari kipini cevap satırımıza önce yazalım. Evet, yazdık. Fiilimiz tuzakirine. Şimdi bundan emir fiil türetelim. İlk adım muzari harfini at. İkinci adım ihtiyaç varsa fiilin başına hemze getir. Fakat burada ihtiyaç yok. Çünkü ilk harf harekeli. Üçüncü adım fiilin sonuna bak. Bir çekim eki yoksa cezim koy. Fakat bir çekim eki var bakın. Şu y ve nun bu bir müfret kadın hitap çekim ekidir. O zaman bu fiilin sonuna cezim veremem. Onun yerine bu hitap ekindeki nun harfini atmam gerekiyor. Attım. Ve emir kipi ortaya çıktı. Zakiri, çalış veya müzakere et anlamında bir emir fiil. Böylece emri hazır konusunu anlatmış oldum. Şimdi sırada nehy hazır var. Nehy hazır neydi? Muhatap veya muhataplardan bir şeyi yapmamalarını istemek. Şu an ekranda celese yeclisu fiilini görüyorsunuz. Celese fiilin mazi formu oturdu anlamında, yeclisu muzari formu oturuyor anlamında. Biz muhatabımıza oturma diyeceğiz. Yani bir nehyi hazır yapacağız.
Nehy hazır, emri hazırdan daha basit. Şöyle ki, emri hazır yaparken üç adım uyguluyorduk. Fakat nehy hazır yaparken o ilk iki adımı uygulamayacağız. Sadece üçüncü adımı uygulayacağız. Yani fiillerin başındaki muzari harflerini atmıyoruz. Onun yerine fiillerin başına birer la getiriyoruz. Şu an tabloda celese yeclisu fiilinin muzari muhatap çekimini görüyorsunuz. Her birinin başına birer la getirelim. Evet, gördüğünüz gibi her birinin başına birer la getirdik. Ve muzari harflerini atmadık bakın. Muzari harflerini atmadığımız için ikinci adıma da gerek yok. Yani hemze getirmek gibi. Emri hazır yaparken uyguladığımız üçüncü adımı nehy hazırı da uygulayacağız. Yani fiilin sonunda çekim eki yoksa ve son harf hareketsiz bir vav veya hareketsiz y değilse fiilin son harfinin harekesini atıp onun yerine bir cezim getireceksiniz. Tekil erkek nehy hazır kipi ortaya çıktı. La teclis, oturma. Fiilin çekiminin diğer kısımlarına bakalım. Onları farklı kılan ne? Onları farklı kılan, şöyle arka planlarını da bir sarıya boyalım o farklı olanların. Evet, bunları şundan, yani erkek tekilden farklı kılan şey onların birer çekim eki almış olması. İkil ekindeki elif nun, erkek çoğuldaki vav nun, kadın hitaptaki ye nun ve kadın çoğuldaki nun. Bunların sonuna cezim vermek yerine bu çekim eklerindeki nun harflerini atıyoruz. Fakat bir nun harfine dokunmuyoruz. O da kadın çoğuldaki şurada gördüğünüz nun. Atalım. Önce ikillerden atalım. Erkek çoğuldaki nunu da atıyorduk. Fakat onunu atınca onun yerine bir okunmayan elif getireceğiz. Onu da getirdik. Kadın çoğula gelince nun harfine dokunmuyoruz. Fiilin sonuna hiçbir işlem yapmıyoruz. Böylece fiilin ikil, kadın hitap tekil, erkek çoğul ve kadın çoğul nehy hazır kipleri ortaya çıktı. Anlamlarına bakalım. Baştan başlayalım. La teclis, bir erkeğe hitap, oturma. La teclisa, iki kişiye hitap, kadın erkek fark etmez. La teclisa, oturmayın. La teclisu, çoğul erkeğe hitap, oturmayın. La teclisi, tekil kadına hitap, oturma. Ve la teclisne, kadın çoğula hitap, oturmayın. Şunu tekrar söyleyelim. Erkek tekilde bakın şurada fiilin son harfi hareketsiz vav veya y olsaydı cezim vermek yerine o hareketsiz vav ve y'yi atacaktım.
Emri gayib ile nehy gayib kaldı. Fakat videomuzun süresi çok uzadı. Dolayısıyla ben bu emri gayib ile nehy gayibi başka bir videoya erteliyorum. O videonun başlığını da Arapçada emir fiil iki, emri gayib ve nehy gayib şeklinde yazacağım. Uygun bir zamanımda o videoyu yapmayı düşünüyorum. Hepinize zihin açıklığı diliyorum. Allah'a emanet olun.